Utanmasa apartmandaki kimin kapıcı olacağına, okullarda kimin mümessil olacağına, pazar günkü maçta Fenerbahçe'nin hangi on birle çıkacağına, Beşiktaş'ın hangi, hangi on birle çıkacağına karışıyor adam ya. Yok böyle bir şey arkadaş ya. Pes, pes ya. Her şeyi o biliyor. Ekonomiyi biliyor, işlerini biliyor, dışişlerini bakıyor, biliyor, maliyeyi biliyor, ey milli eğitim biliyor ya. Ne kadar maaş alıyorlar milletvekilleri? Ne kadar maaş alıyorlar? yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin falan filan her neyse. Onların hepsinin maaşlarını ben veriyorum. Ben, sen veriyorsun. Senin benim vergimle alıyorlar. Adam sıkışsa bile Sayın Cumhurbaşkanım lavaboya gidebilirim. Gitme lan otur dediği zaman oturuyor, altına ediyor ya. Yok böyle bir dünya arkadaşım ya. Yok böyle bir dünya ya. Hayır, bunlar hepsi gerçek. Ben bunları İskender Kübra'dan falan uydurmuyorum ya. Böyle bir şey var mı ya? Lanet olsun, yaşanmaz bir ülke oldu. Yaşanmaz bir ülke oldu. Bu yaştan sonra bir yere de gidemiyorsun. Kaç yaşındasın? Nereye gideceksin? Hayatını nasıl idame ettireceksin? Çok kötü. Bu gene iyi. İki ay, üç ay sonra falan seyredin. İki üç ay sonra, Mart'tan sonra seyredin. Denizin bittiği yer, sözün bittiği yer. Sözün bittiği yer. Daha başka bir şey konuşmak istemiyorum.